Evet arkadaşlar, şimdi e, bu videoda Amazon'a case açmak. Amazon'a case nasıl açıyoruz, nereden açıyoruz, e, bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi herhangi bir problem olduğunda ya da kafamıza takılan bir sorunun cevabını bulamadığımızda ya da Amazon'a direkt Amazon'dan öğrenmek istediğimizde bir sorunun cevabını Amazon'a case açarak hem problemi aktarabiliriz, soracağımız soruyu sorabiliriz, Amazon'dan bilgi alabiliriz arkadaşlar. Örneğin hemen e, anlatalım. Bakın mağazamızın hemen ana sayfasındayız şu an. Burada sağ üstte Help bölümü var. Bakın arkadaşlar. Buradan Get Help bölümüne tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra bakın burada bize birçok şeyi listelemiş. Buradan Türkçe'de çevirip e, bakabilirsiniz. İşte problemimiz neyle alakalıysa örnek verelim. İşte e, sorunum listelenmiyor. Mesela sorunum listelenmiyor diyelim. Buraya da problemimizi e, bizim problemimiz ne olsun? E, örnek verelim. Ödeme ile ilgili bir problem olsun. Payment yazalım. Devam edelim. E, sayfayı İngilizceye çevirelim tekrar. Muhtemelen ondan anlayamadı. Şurayı hemen yeniliyorum. Şuraya da payment değil. Farklı ne yazabiliriz? Mesela account health yazalım. Devam edelim. Bakın altta account performance. Buradan e, konuyu seçiyoruz. Account performance seçtik. Contact an associate diyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi buraya kadar geldikten sonra burada bir chat kısmı var. Direkt chatle e, canlı olarak görüşebileceğimiz bir e, Amazon'dan biri yardımcı olabiliyor. Ya da e-mail atabiliriz. E-mail'e bakın şuraya kısa bir sorunumuzun açıklamasını yazıyoruz. Eklemek istediğimiz bir ek varsa buradan ek ekleyebiliyoruz. Sonra send diyoruz. Send dedikten sonra Amazon'a biz bir case açmış oluyoruz ve Amazon bize o case'e e, konu başlığı neyse o konu başlığına ait cevabı ya da bir çözüm varsa çözümü bize bu şekilde case'e cevap vererek e, bize gönderiyor. Bu şekilde de case Amazon'a case bu şekilde açabiliyoruz arkadaşlar.